Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz ve arkadaşlar e, tavşan setini tamamladım ama video, bu videodaki amacım o değil. Tamamen hiç ama hiç o değil amacım. Bu videoyu çekme amacım. İki tane sürpriz kutu buldum. Arkadaşlar şu şeyin tepesinde. O yüzden en iyi zıplayan setimizi alacağız. O da galiba bu. Yani ben bu diyebiliyorum. Kedi zırhı da işimizi görecek ama büyük ihtimalle. Aa, bir de ben paket alacağım arkadaşlar. Çikolata paketinin arkadaşlar kostümünü. Evet, çikolata kost çikolata tavşan kıyafetimiz hayırlı uğurlu olsun. Şu an yirmi bir elmasımız kalıyor. Bir tane sırtlığımız. Bir tane ara, e, altımız. Ayakkabımız. Eldivenimiz. Kafalığımız. Gözlüğümüz. Bir şey bu. Evet, bir tek çikolata bisikleti eksik kaldı arkadaşlar. Her neyse, ben şurayı yapmam lazım. Aslında tavşan zırhı bunun için daha iyi olacak arkadaşlar. Hemen tavşan zırhını giymem lazım. O zaman hemen tavşan zırhını giyek. Hadi bu değil bu. Heh. Şuradan video şeyini çekelim. Evet, eldivenini giyelim. Burada. Ayakkabısı buradaydı. Buraya gelmiş. Evet. Kafalarını giymek zorunda değiliz arkadaşlar. O yüzden ben kafalarını giymedim. Aslında buradan çıkacağıma yan taraftan çıkarım daha iyi arkadaşlar. Şeyden çıkmıştım ben oraya. Şuradan buraya zıplayarak çıkmıştım. Evet. Buradan çıkmıştım. Aa, biz oraya nasıl çıkacağız ki o zaman bu olmuyorsa? Aha, birinci sürpriz kutu. Üç tane sürpriz kutu oluyordu. Şurada da var, şurada da var çünkü. İlk kalk şunun bir fotoğrafını çekelim şöyle.
Şöyle yaparsak daha iyi oluyor. Tamamdır. Akışta paylaş diyelim. Paylaşabilirsek. Evet, paylaştık. Hemen beğenelim ve alalım. Bakalım ne verecek. Büyük ihtimal otuz beş tane şey yumurta. iki elmas verdi. Güzel. iki elmas da güzel bir şey bence. Arkadaşlar da biz buradan nasıl çıkacağız? Aa, burada yokmuş. Burada varmış. Evet. Bunun da fotoğrafını çekelim. Birazcık daha yanına gitmemiz lazım. Şu önden çekersek. Hı. Böyle daha iyi arkadaşlar. Ama kuşumuz şey yapıyor. Evet. Bunu da fotoğrafını çektik. Bu arada oraya çıkmak için tavşan zırhımızın olması lazımmış. Neyse bunu da alalım. Bakalım ne veriyor. Bu da iki elmas veriyor arkadaşlar. Güzel. İki elmas sahibi olduk. yirmi beş elmasımız oldu arkadaşlar. Her neyse ben bu zırhı ya da değiştirmeyeceğim. Ha, bence iyi yani. Şimdi başka sürpriz kutu var mı diye şöyle gidelim ev şeyine. üç yüz elli dokuz beğeni hala evimiz. Bu arada yumurta şeyini tamamladığım için bu da. Sonra bir tur Crazy Run, ay Crazy Run demişim. Crazy Run yerinde oynayalım ama zırh değiştireceğim. Ne zırhı giysem acaba? Crazy Run'da, ay Crazy Run diyorum ya. İşte o şey olacağı için böyle daha iyi, daha hızlı gidiyormuşum. Dondurucu bir şey olduğu için, ay işte Freezing Fun. Freezing Fun da dondurucu bir şey olduğu için ve patenli bir şey kullanmak bence daha iyi oldu. Ay yanlış taraf. Bu tarafta arkadaşlar. Bunu çok karıştırıyorum sürekli. O tarafa gidiyorum ve yanlış oluyor. Şimdi tavşan, yani tavşan şeyimizi giyeceğiz. Şey olarak. Ha, bunlar tamamen zırhı üstüne alıyormuş şaptıklarında. Oradan belli oluyormuş. Evet, bu bende var. O yüzden ben bunu başına dedim.
Burada bu bence iyi gider yani freezing falan donmuş yerde patenli bir şey kullanmak iyi bir şey ve nedense hep ekranımızı sağa çeviriyor yani. Ya daha güzel bu. Çok güzel bir şey, şey, şey yapıyor. Galiba çikolata fırlatıyor bu. Aa, karşıda biri var arkadaşlar. Aa, yüz yirmi. yüz altmış. Ama onun zırhı büyük ihtimalle gerçek zırh değil, eğer zırhı varsa onda. Zaten benim kullandığım zırh orada yok. Oradan anlar. Çünkü bu zırhlar neredeyse yeni çıktı sayılır ve dört yüz elmaslık. Tavanda da var. Şimdi yetmiş saniye bir şey olduğu için evet, ama yandaki bu boşa gidiyor. Bu boşa gidiyor şimdi, ne olacak? Tamam, şimdi oraya gidelim hemen. Yukarı çıkıp. Discord'dan çok fazla bot yazıyor arkadaşlar. Biraz şey, ben de gıcık oluyorum doğrusu. Bunun büyük atışı sarı bir şey şey yapıyor deyince. Mükemmel. Almadım değil mi? Oh, almamışım. Şimdi hemen onu da alalım. Tamam. Bu tarafa geçtiğini. Tam yedi yüz puanız. Büyük ihtimalle onu geçeceğiz. Ya oho, o yüz altmış biz yedi yüz yani biz net yendik. Vicky Shoi üç yüz otuz diye biri. Papağanımız da beş level oldu. Bam bam. Daha büyük bir papağan artık bu.
Şimdi hemen etkinlik biletinden bir şunu açalım. Evet bu. Aa, yirmi yedi olsa da ha ne kadar X P verirse yani bu iki yüz elliye tamamlanacak, öyle açabileceğiz. O yüzden bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Lütfen, güzel oyunda değiller. Şu başına. Aa, bu şeylikten çıkmış. Etkinlerden çıkmış arkadaşlar. Hemen bir tur daha oynayıp videomuzu sonlandıracağım. Bu arada arkadaşlar lütfen iki yüz, iki yüz abone olalım. Çok az abone kaldı. Arkadaşlar bir yüzde yüz doksan üç, yüz doksan dört mü neymiş işte. Öyle bir şey. Lütfen abone olun da arkadaşlar. Güzel güzel şey yapın. Yani güzel güzel videolar atacağım. iki yüz abone olunca daha çok P K X'de de bu arada yine beni ekleyebilirsiniz. O yüzden yine P K X'de adım ve kodumu söyleyeceğim. YarenGocerYT, Y büyük, G büyük, bir de Y T'nin tamamı büyük arkadaşlar. Kodum da sekiz yüz seksen sekiz arkadaşlar. Discord'daki adım da onda e, bir tane işaret var, logom benim Discord şeyi logom. Alttan tire Discord şeyi logosu. Bir de bir şey bir şey de sürekli istek gönderiyorlar arkadaşlar. Şey ım, set alınca falan bayağı istek göndermeye başlıyorlar. Arkadaşlar yani zengin olduğumuz için, bir de Y T olduğu için isminde YouTuber'lıktan para kazandığımı düşünüp şey yapabilirler. Yani YouTuber'lıktan para kazandığımı düşünüp ve bu ara arkadaşlar tüm setleri aldım, iyi olmuş çünkü gereken yerde kullanıyorum. Ve bence Freezing Fun'da da ım, şu an kullandığım zırh bayağı iyi bence. Çünkü arkadaşlar donmuş bir şeyle ilgili bir şey, yani donmakla ilgili bir güncelleme burada. Donmuş bir yerde paten kullanabiliriz yani mantıken. Paten kullanırız zaten. Şöyle şunu alalım. Ve go.
Evet, yine bu tarafa geçti. Bayağı bir hasar verdik. Bize otuz puan kazandırıyor bu arada. Evet, yine alacağız. Doğru yere geldik direkt. Şimdi zaten birkaç saniye kaldı hemen. Şöyle şunları da tamamlayalım. Her biri yirmi puan veriyor burada. Diğerinde ise otuz. Yani o robot şeyi. Donmuş robot. yedi yüz elli oldu. elli bir altınımızı da alalım. Bunu da alalım. yüz elli lira da üç yüz üç bin altı yüz kırk liramız olmuş ve yüz seksen diyor Allah'ım. Ha, çıldıracağım, hala gelmedi. Gelince kadar arkadaşlar oynayacağız. Evet, şu an bekliyoruz. Bence iyi bir şey bu yani. Çikolata zırhını giysem aslında daha da uyacak bu. Çikolata zırhını giyerim. Bir sonraki turda oynamam gerekecek belki. Çünkü bu otuz otuz veriyor arkadaşlar. Çünkü burada zırh pek önemli değil arkadaşlar. Bizim oynama tarzımız önemli. Allah'ım yandan yani olmayan bir yerden şey yapıyoruz arkadaşlar. Oraya vuruyoruz yani gözükmüyor. Ama vurmuş sanıyoruz. Discord'da sunucudan yazıyorlar arkadaşlar. O yüzden bana da gözüküyor. Parkta da oynuyorlar. O yüzden ses çıkıyor arkadaşlar parktan. Bunun için özür dilerim eğer duyuyorsanız. Evet, on beş dakika olmuş, videomuz hala bitmiyor. <sighs> Allah'ım hadi ya. Bayağı bir şey yapmam lazım benim. Bayağı bir puan kazanmam lazım. Bu önemli, o yüzden hızlı yapmam lazım bunu. Hızlı bitireceğim ve bayağı puan kazanacağım.
Tamam, robot okey. Daha bayağı bir zamanımız var. Şuradan hemen alalım. Az kişi olduğu için, yani bir kişi olduğu için arkadaşlar çok fazla canı gidiyor bu bir vuruşta. yedi kişiyken falan olsak, yani bir on kişi falan, hani Ponçik Play YouTuber var ya, o YouTuber'ın topladığı kişi kadar olsak yani bir vuruşta şu an benim götürdüğüm kadar can götüremeyiz. Allah'ım hadi. Bir tane daha yakalayabildim hiç yoktan. sekiz yüz yirmi. Elini birinden alalım yine. Friendly Puan mini oyununda üç bin beş yüz puan topla. Bir elmas. Evet, onda altı olmuş. Şimdi hemen bir şuraya da bakalım. Arkadaşlar son yirmi. Ve bu sefer çikolata zırhını giyeceğim. Ben çikolata zırhım nerede burada? Hangisi olduğunu biliyorum ezberimde. Tıklamamış. Heh. Tamam. En sondaki benim için zırh. Yani benim zırhım. Evet, şimdi şunu da seçelim. Şuradan saç olarak. Aa, dur, ben tavşan zırhını seçmeyeceğim. Çikolata zırhını seçeceğim. Aa, evet, bu uygun oluyor saç olarak bu arada. Ha, bulmuş. Tamamdır, bu herhalde. Arkası yoktur diye düşünüyorum. Varmış. Hatırlamadığım için öyle. Geldi bana bir herhangi bir özelliği var mı acaba? Yok, sadece gözü. Sadece görüntü olsun diye öyle. Ha, ben uyusun diye böyle yaptım. Normalde yapmam. Evet, tamamen çikolatalı çikolatalı duruyor şu anda. <laughs> Arkadaşlar video neredeyse yirmi dakika olmuş. Ee, bu turu arkadaşlar hızlandırarak vakit geçirmeye çalışacağım. Yani bu tur hızlandıracağım. Başladığı anda hızlandıracağım yani. Başladıktan birkaç saniye sonra arkadaşlar. Her neyse, ben bu videoyu hızlandırdım.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.